Ben Kürt milletine sesleniyorum. Ben Kürdüm, Allah beni Kürt yaratmış. Anlıyor musunuz? TikTok'ta gelininiz olsun, boşanmış kızınız olsun, evlatınız olsun, anneniz olsun, çoluğunuz olsun, çocuğunuz olsun. Kim TikTok'a girerse onu öldüren cennetliktir. Haysiyetlik kalmadı, şeref kalmadı, namus kalmadı, hiçbir şey. Sabah akşama kadar hıkkıro mıkkıro tıkkıro zıkkıro mıkkıro tıkkıro. Bu dünya nereye gidecek? Nerede o eski günler? Nerede o eski günler? Gelinlerimiz kayınpeder ve kaynanasının yanında Türkçe konuşmuyor. Allah bin belanızı versin. Allah bin cezanızı versin. Allah sizi kahretsin. Rezaletsiniz. Ben bu Kürt milletine sesleniyorum. Eğer siz ailenize, TikTok'unuza, çoluğunuza, çocuğunuza izin veriyorsanız siz, sizi ben pezevenk ilan ediyorum. Pezevenksiniz.